Where's Reznov?
You will answer our questions. Do you understand?
Who the hell are you?
That's not important. What's important is who you are. What's your name?
Evet arkadaşlar.
You.
Call of Duty Black Ops oynuyoruz.
Where were you born?
Black Ops'u bitiriyoruz arkadaşlar. Elektrik veriyorlar, bizi konuşturmaya çalışıyorlar bu arada.
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska. In 1961, you served in a CIA assassination team known as Operation 40. Is that correct? Is that correct?
Yes.
Where's the broadcast station?
I don't know what you're talking about.
The numbers, Mason. What do they mean? Where are they broadcast from?
I don't know anything about any numbers.
What about Dragovich? Do you remember him? Give us what we want, we'll guarantee your safety.
Sorguluyorlar.
Let's start at the beginning. Cuba, 1961, the Bay of Pigs.
Küba'da ne oldu diyor. Evet.
No.
Do not fuck with me, Mason. I know when you're lying. 61, Bay of Pigs. What happened?
We all got killed.
There's no use lying, Mason. We know you went in with Woods and Bowman.
Woods. Bowman.
Evet. Şöyle bir yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Başlayalım.
The police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Sigara yaktı.
It's been a while.
Long enough, Carlos. You know Bowman, right?
Carlos.
This is Mason.
What's up, Carlos?
So you got what we need?
Evet, planlar orada.
He will be at the plantation. My old plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
What about the evac?
You will have transport waiting for you. Just be there.
Excellent.
Birileri geliyor bu arada.
You got company.
Saquen los papeles. Ahora.
Kalkın ayağa.
Sal de aquí, puta capitalista. Oye, ¿de dónde tú eres?
Kapitalistsin sen diyor.
I said, where are you from?
Just be cool, Woods. Wait.
Talking to you.
Konuşma dedi.
All right.
Vurdum.
Everything is ready.
Gear up, boys.
Say about the bar, Carlos.
No problem. My men will dispose of the bodies.
Occupants leaving their vehicles armed with shotguns.
Bowman, Carlos, lay down covering fire. We fight our way through the streets.
Çabuk.
Mason, on me.
Let's go.
Polislerden kaçacağız, görev bu.
Clear them out.
Ağzıma vur ağzıma.
Take the right. Check that weapon, soldier! Go, keep moving.
Görüşürüz.
Hostiles out!
Bir geliyor, bir geliyor, bir geliyor. Kaç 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 kaçtım abi.
Coño, tienen armas militares.
Rushlıyoruz üstlerine.
Hostile down!
Okay, let's move.
Geber lan.
This way, into the alley. Get to the car.
Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Shit, too many.
Arkadaşlar öyle böyle geliyorlar ki inanamazsınız. Oo, oo, oo. Kim ateş ediyor lan? Kaçıyorum abi, kaçıyorum.
I will see you at the airstrip. Suerte, my friends.
Çabuk çabuk çabuk.
Medic, go!
Ha, sağ vurduk ona. Çok güzel.
Get the fuck out of our way!
Müzikler çok iyi oldu. Bakalım çocukluğumda oynuyordu Call of Duty. Black Ops. Bütün serileri bitireceğiz bu arada.
He's fading away.
Bütün seriler var bende. Sadece Battle.net'te anlaştığı Blizzard'ın, pardon Blizzard'da olan şey yok.
From the police.
Onu da gerçekten paraya kırıp alacağım arkadaşlar. Onu oynayacağım yani. Onu oynayacağım. Deli gibi oynayacağım onu.
There's a compound. Carlos and his men should be at the airfield. Any minute. There's a signal. Now! Hook up. This is it.
Bir saniye. Sen öyle kal. Bir şeye bakacağım çünkü arkadaşlar. Lay la la lay la lay la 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 lay la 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 lay la lay. Lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la. La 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 Ağzıma takıldı ya. Evet şu an. Koş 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 koş. Koş diyorum işte, uç. Adam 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 adam. Ha, ne oldu? Tamam. Castro'yu öldüreceğiz bu arada.
Nice front. Keep it tight.
Bir saniye. Bilerek yapıyorum şuraya. Hoş geldiniz. Bu arada botu da yapacağım kanala arkadaşlar. Bot da olacak kanalda.
Mason, take him out.
Bir orada FPS drop oldu bu arada.
Perfect. They're all focused on the airfield. Convoy ahead. Do not engage.
Davet mi istiyor? Geliyorum.
Sit tight. Let him pass.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Bowman, left flank. Move out!
Bowman soldan diyor. Görüşürüz.
Move quickly! This way, up the stairs. Got it.
Burada pompalı iyidir ha.
Castro's paranoid. Good reason.
Pompalı alalım.
We've been trying to get him for 3 years.
Today's the day we succeed.
Aç kapıyı. Ben açamıyorum biliyorsunuz.
Stay close.
Kapalı.
Target down!
Pompalı çok iyi ya. Bakın geleni geçeni uçuruyorum bu arada. Hop. Öyle şeyler yapma. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Lakin fakat umarım olur ki, çünkü evet. Kapıyı açar mısınız? Abi bir şey yok, bir şey yok. Hadi aç kapıyı.
Inside, go!
Görüşürüz.
Bowman, take the room.
Hop.
Any trouble, give us a yell.
Hop.
Got it.
Hop.
Ready copy.
Hop. Oraya bir bomba.
Hold the room till we find Castro.
Evet, görüşürüz.
Ölmedin mi amca sen? Amca öleceğim amca. Amca amca öleceğim amca. Amcalar kızdı. Üstad öldün. Hocam merhaba. Bugün biliyor musunuz bayram. Ne bayramı?
Target should be up ahead.
Roger.
Ümit'in yayıncılığa başlamasının yıl dönümü. Evet. Lay la lay la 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 lay la la lay la lay la. Lan vur şunu. Şunu da vur. Tamam vurdum.
Bowman, nest is empty. We're moving on.
Ben pompalıdan vazgeçmem bu arada. Pompalı iyidir.
Should be up ahead.
Candır pompalı.
Roger. Movement inside.
Hızlı hızlı ilerliyoruz.
Get in position.
Bir daha mı? Bir daha mı?
Just ready to make history?
Bende o silah yok. Yalan atıyorsunuz bak. Aa. Görüşürüz. Kadını rehin almak nedir? La! Teyze! Teyze!
Crazy bitch.
Teyze!
He uses a human shield and she's super tough.
Teyze!
Castro support is fundamental in the devotion.
Teyze!
Bowman, the target is down.
Teyzeye pompalılarla vurduk. Evet. Bunlar da çok hızlı askerler. Çok hızlılar. Lan! Manyak adam.
Move up. Okay, we're on our way.
Evet. Ölmelisin ama. Olmaz öyle. Orada çok hızlı askerler. Bowman orada savaşıyor. Bowman öyle şeyler. Of. Öyle şeyler hayır sakın. Sakın öyle şeyler yapmayın diyecektim. Her yerden geliyorlar. Evet. Merhaba. Double kill mi? Double mı? Görüşürüz amca. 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 Vurma amca. Kim sıkıyor amca? Evet şuradan. Şimdi. Görüşürüz amca. Böyle bir şey olabilir mi ya? Of. Ağzıma atın ya. Ağzıma bak. Açtım ağzımı.
Man should be here. Carlos, what's happening?
Bunu bunu.
Bu arada ne oluyor lan? Bunlar kaçtım, iyi kaçtım ha. Oo, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Bunu patlatabilir misiniz? Lütfen. Patlatabilir misiniz bunu lütfen? Sıkıyor bizi lütfen. Ne yapıyoruz lan biz? Rambo musun ha? Amca öl amca.
God bless you, Carlos.
This way, into the sugar fields.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Dağlık alana girdim. Girdim, girdim.
Let's hope Carlos secured that evac.
He ain't let us down yet.
Oha.
Rebels are getting their asses kicked.
F-16.
Better get down there. Hook up. Go!
Bir iyi sıkıyor bu arada, öyle böyle değil. Oradan da sıkmazsın ki.
You secure our transport?
Amca. Çok sıkıyorlar amca.
One problem at a time, brother. We're leaving! Move it!
Bizde de iyi daş taş var bu arada valla. Koşamıyorum abi. Ah kafa. Koş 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 koş. Vay silah çok iyi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Herkesi tararım. Herkesi. Bu anam için, bu babam için. Bu kız kardeşim için. Ne oluyor lan? Ya sen neyine güveniyorsun abi? İşte bu kadar ya. Cümleli bu kadar ya.
Mason, take out those APUs! What? We got a problem! Those fucking vehicles are blocking the runway! I hear you, Bowman.
There's not enough time for takeoff!
I'll deal with it.
Ne oluyor? Biz niye oraya gidiyoruz? Niye biz atladık abi? Manyak mısın? Hastası mı lan bu? He, biz ne yapacağız abi?
Signed up for. Got me fine. Just go. Get
He, bu kadar. Bu ne abi? Kendimiz şimdi biz ne sanıyoruz şimdi biz?
You're dead. We killed you. No. You killed a double. You think we didn't know of your
Ne sanıyoruz biz kendimizi abi?
We always know.
Do with him what you wish, General.
Ne bu abi?
This is my gift to you, in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers.
He will know suffering beyond his darkest fears.
Heels mı? Sen ne diyorsun ya?
I have plans for you, American.
Amerikan askeriyle oynayacağım ha? Gel bakayım ananla oyna.
Oh, he did.
Puşta bak ya.
Dragovich sure did.
Sen hayırdır ya? Sen hayırdır ya sen? Sen ne oluyorsun ya? Evet.
It was a setup. They knew we were coming. Bastard Dragovich.
<clears throat>
Why didn't Castro just kill you? Why did he give you to Dragovich?
Because Castro and Dragovich together.
Öldürdük onu bu arada.
Yeah, you were a gift.
Yeah. Right.
Where did Dragovich take you?
Bizi sorguluyorlar. Evet. Bu bize vurmadan biz birinci bölüm sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen videoda beğenin. Buradan da Twitch'e selamlarımı iletiyorum. Bay bay.